Al bakalım. Haydi bismillah. 31 Mart Mahalli İdare Yerel Seçiminde Milliyetçi Hareket Partisi'nden Akıncılar Belediye Başkan adayıydım. Halkımızın teveccühüyle %60.75 oy alarak bizim bildiğimiz Türkiye Rekoru yani Milliyetçi Hareket Partisi'nde Türkiye rekoru kırdık inşallah. Bununla birlikte görevimize başladık. Yoğun şekilde çalışıyoruz. Halkımıza söz verdik. Projelerimiz var. Onlara vermiş olduğumuz bu projeleri, bu sözleri yerine getirmek için var gücümüzle ayırmadan, ayrıştırmadan canla başla çalışıyoruz. Bu çalışmalarımızda işte elimizden ne geliyorsa sonuna kadar ekibimizle birlikte il genel meclis üyelerimiz, belediye meclis üyelerimiz, muhtarlarımız el ele vererek ilçemize gerçekten güzel yenilikler kazandırmaya, güzel hizmetler etmeye, projelerimizi yerine getirmeye çaba sarf ediyoruz. 30 sene önce 10-12 yaşlarındaydım. Bizim bir ufak bir traktör kepçemiz vardı. Babam onu kullandırıyordu. Orada bir alışkanlığımız vardı. Ondan sonra da öyle bir herhangi bir şeyimiz yoktu ama tabii ki o anki vermiş olduğu işte tecrübeyle şimdi de rahatlıkla kullanabiliyoruz yani. İş makinesi olarak işte elimizden gelen işte traktör, kepçe, işte greyder, işte biçerdöver, yani elimizden ne geliyorsa hepsini kullanmaya çalışıyoruz, kullanıyoruz da. İhtiyaç olunca her zaman başkanlığı bir kenara bırakıyoruz. Bir işçi olarak memleketim için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Hiç sorun yok. Yeter ki memleketime hizmet edeyim ben. Benim bir sevdam vardı, memleket sevdam. Bu sevdaya Allah bize nasip etti, başkanlığı nasip etti. Biz de bu başkanlığı halkımızın hizmetinde biz dedik ki biz buraya başkanlığa gelmiyoruz. Biz size kardeş olmaya, arkadaş olmaya, hizmetkar olmaya geliyoruz dedik. Yani biz onların hizmetkarıyız gerçekten. Biz koltukları bir kenara bıraktık. Bizim bir koltuk sevdamız yok. Öyle bir niyetimiz de yok zaten. Benim tek hedefim bu memlekete hizmet etmek.